Mart'ın başlarında şikayetim başladı. Yani tarih vermek gerekirse ilk şikayetim 10 Mart'ta başlamış. Hatta aynı gün biz Covid-19 ile ilgili bir toplantıya katılmışız. Ondan sonra katıldıktan sonra benim şikayetlerim artmaya başladı. Ben hatta toplantıyı biraz erken bırakmak zorunda kaldım. Çok ciddi bir halsizlik. Bir anda üstüme yığılan çok ciddi bir halsizlik. Yani böyle neredeyse elim kolumu kıpırdatamayacak derecede bir halsizlikle karşılaştım. Daha sonra ertesi gün bir yüksek ateş başlamıştı. Bu yüksek ateşin ilaçlarla düşmediğini fark ettim. Yani ateş düşürücülerle veya herhangi başka bir şeyle hiçbir şekilde düşmüyor. Ben yine de mevsimsel bir takım hastalıklar olabileceğini düşündüm. Çünkü o zamana kadar Covid-19 daha henüz ülkemize ulaşmadığı düşünülüyor. Halbuki biz demek ki ulaşmış ve neredeyse almışız biz. Bunu vücuduma almışım. Ama resmi bir vaka bildirimi olmadığı için bundan haberimiz yok. Dolayısıyla ben mevsimsel hastalıklarla ilgili hep düşünerek ona yönelik kendime antibiyotik ve ateş düşürücü, ağrı kesici ilaçlarla tedavi etmeye çalışmışım. Daha sonraki günlerde şikayetlerimin artması üzerine eve de gidip geliyorum, çalışıyorum. Ondan sonra hastanede yatmıyorum o zamanlar. 4-5 gün sonra şikayetlerim ağırlaşmaya başlamış. Yani nedir bu şikayetler? İşte halsizliğimin giderek ilerlemesi, ateşimin daha da yükselmesi, öksürük ve nefes darlığının başlaması bu işin ciddiyetini gösteren belirtiler. Bunlar başladığı için artık hastanede bazı tetkikler yaptırmak zorunda hissetmiştim kendimi. Bunları yaptırdık. Daha o zaman Covid testleri yapılmıyor. Yani böyle çok rutin olarak bakılan şeyler değil. Çünkü hiç görülmüş vaka yok. 16 Mart'ta da hastaneye yatırıldım. 16 Mart'tan 19 Mart'a kadar normal serviste yattım. Fakat giderek ilerleyen bir nefes darlığı şikayeti başlaması üzerine ve işte yakın takip sonucunda kan gazları denilen işte kandaki oksijen seviyesinin düşmesi, karbondioksitin artması ve benim artık konuşmak nedeniyle Gayret sarf ettiğim anda nefes darlığımın çok ileri düzeyde olması nedeniyle artık benim yoğun bakıma yatışıma karar verildi. Ve ben yoğun bakıma 19 Mart itibariyle yatırıldım. Solunum desteği yapılırken 5. günde bir kardiyak arrest geçirmişim. Yani kalbim durmuş. Hızlı bir müdahale yapılmış hemen. Arkadaşlar CPR denilen kalbin yeniden canlandırılmasına yönelik işlemler bunlar. Bunların başında sizin de çok iyi bildiğiniz kalp masajı geliyor. Ve bu işin bir de tabii kimyasal yönü var, farmakolojik yönü var. Burada uygulanan ilaçlarla ve kalp masajlarıyla 15 dakika kadar yalnız bir süre boyunca kalbim çalışmamış. 15 dakikanın sonunda neyse ki <laughs> Allah'a çok şükür <laughs> işte karşınızdayım gördüğünüz gibi. Yani zorlu bir süreç. Daha sonrasında bir hafta 10 gün sonra da yaklaşık virüsün beyine ulaştığı tespit edilmiş. Akciğerlerde zaten ilk başta her iki tarafta yapılan çekilen tomografilerde her iki akciğerde yaygın bir tutulum. Virüs pnömonisi deniyor ama aslında tam bir pnömoni değil. Virüsün yarattığı bir enfeksiyon sonucunda her iki tarafta tutulum meydana gelmiş. Akciğer ödemleri. Bundan dolayı zaten akciğerlerimin çok büyük bir kısmı tutulmuş ve oksijenlenemeyen sahalar olduğu için ben de yeteri kadar o yüzden oksijen alamamışım. Vücut o virüse karşı savaş oluştururken vücut içerisinde bazı organlarda da tahribata neden oluyor. Bunun sonucunda işte beyindeki o tahribatlar, zaten kalbimdeki işte kalp kaslarının tutulması ve buna bağlı kalp durması sonucu oluşan tahribat, akciğerdeki tahribat. Hep bunlar esasında hem virüsün yarattığı hem de sitokin fırtınası denilen vücudun ona karşı cevabı sonucu oluşan bir reaksiyon sonucu oluşan organ hasarları. Bu üç hayati organın toparlaması, kurtulması, bu hücrelerin yenilenmesi için de işte mezenkimal kök hücre tedavisi denilen tedaviler uygulanmış. O zamana kadar bir tedavi bilinmiyor. Bilinen bir tedavisi yok. Ancak uluslararası standartlarda uygulanan tedaviler bizde de aynen uygulanmaya başlanıyor. Tabii biz o standartları yayınlardan, çeşitli bilimsel yayınlardan öğreniyoruz. Ben değil tabii, arkadaşlarımız burada yoğun bakımdaki arkadaşlarıma ve hocalarıma müteşekkirim gerçekten. Başta Ama hocalarımız, meslektaşlarımız, hemşirelerimiz, personellerimiz gerçekten çok ciddi bir özveriyle sadece bana değil yatan tüm hastalara bu şekilde yakın ilgi ve özveriyle çalışarak birçok hastanın hayatını gerçekten kurtardılar. Ben de çok ciddi 3 hayati organ tutulumuna rağmen hayatta kalmayı başardıysam tabii bu arkadaşlarımızın sayesinde. Ben sadece yaşadıklarımı insanların görmesini ve bunları yaşamamasını için önlem almasını istiyorum. Nedir bu önlemler? Herkesin artık bildiği şeyler bunlar esasında. Tekrar etmeye de çok gerek duymuyorum ama yani şu maskeyi şu şekilde daha hala takamayan binlerce insan görüyorum dışarıda. Yani şöyle, böyle, yani gözüne takmak, yok kafasının üstüne güneşlik gibi takmak gibi. Yani hastalığı ciddiye almıyoruz. Maalesef hastalığı ciddiye almamız gerekiyor. Bakın eller bu konuda çok önemli. Bu virüs havada çok fazla kalmıyor. Yani kaldığı süre belli. 24 saate yakın bir süre kalabiliyor. Ama esasen de ellerle bulaşıyor. En büyük bulaşma şekli aslında yani biz maske taktığımız kadar ellerimizi de temiz tutmalıyız. Yani hijyen. Yani nedir? Maske, hijyen ve mesafe. Yani bunlara mutlaka riayet etmek lazım. Her şeye yeniden sıfırdan başladım. Ben yürümeyi yeniden öğrendim. Yemek yemeyi yeniden öğrendim. Yazı yazmayı şimdi yeniden öğreniyorum. Yani bu kadar zor bir süreç. O yüzden ve hayatta kalabildim. Ben gene de buna seviniyorum. Yani çocuklarıma kavuşabilmenin sevincini yaşıyorum. Ama kavuşamayan ve babalar günü babası kutlayan çocukları da düşünsünler. O yüzden mutlaka bu işin ciddiyetine varsınlar diyorum.